Efsane Kasım kampından herkeslere selamlar. Ben Melih hocanız ve şu anda Partikül Matematik kanalındasınız. Sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerindedir. Tatil dolu düzgün böyle güzel bir şekilde başlamıştır. Şimdi ne yapıyoruz bu kampta? Önce birinci dersimizde çarpanlar katlar ebob ekok yapacağız. Konu anlatımını biliyorsunuz zaten yıl içerisinde sene başından itibaren yapmaya başladık. İçinden girip dışından çıktık tüm konuların tüm detaylarıyla. Dolayısıyla eğer eksiğin olduğunu düşünüyorsan tavsiyem önce o oynatma listesini açabilirsin 8. sınıf 2025'i ve o şekilde bir konu tekrarı da yapabilirsin. Biz bu kampta ne yapacağız? Sorular üzerinden birazcık konu hatırlatmalarıyla beraber derslerimizi işleyeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bizim tosuncuktan daha böyle şişmanlaşmış iki tosuncuğu bir araya getirdik ve bu şekilde bu kitaptan ilerleyeceğiz. Peki nasıl ilerleyeceğiz? Bu biliyorsun bak şöyle ters düz iki kitap aslında. İçinde 750'den fazla soru var. 330 sayfa daha fazla hatta. İçinde partikül matematik kısmında şu taraf mavi kısmında denemeler de var. Senden o denemeleri de çözmeni isteyeceğim. Şimdi mevzu şu. Konu eksiğin varsa dediğim gibi o bizim sene başından itibaren başladığımız konu anlatım videolarını bir yalayıp yutuyorsun. Sonra geliyorsun buraya ya da onları yapmadan direkt buradan da başlayabilirsin. Biraz temelim var hocam azıcık da biliyoruz o kadar da abartma diyorsan o zaman buradan başlıyorsun. Ben sana bazı sorular üzerinden ki bunlar referans sorular olacak. Konuyu da hatırlatıcı ufak ufak aralarda detayları da vereceğiz tabii ki. O şekilde sorularımı çözeceğim. Ve diyeceğim ki bak şimdi bu soruyu çözdük. Bu sorunun benzeri. Hani diyorsunuz ya hocam kitaba gelince yapamıyoruz, kalıyoruz öyle. İşte o sorunun, çözdüğümüz o sorunun sana detaylarıyla, taktikleriyle anlattığım o sorunun benzerini hemen burada açıyorsun. Ben sana testi, soru sayısını söyleyeceğim. Hemen videoyu orada durdurup kendin gidip önce bir o soruyu çözüyorsun. Ne oluyor? Sende hem soru çözme yeteneği artmış oluyor ve kendinize de güveninizi bu şekilde arttırmış olacaksınız. Dolayısıyla elimizde kitaplar hazırsa, planlamalarımızı da yaptıysak o zaman ne yapalım? Seni şöyle ders ekranına alalım, alamadım. <laughs> Aldım ve şimdi sorular üstünden başlayalım. Efsane Kasım kampımıza. Bu arada kitabın açıklama <laughs> kısmında linklerini bulabilirsiniz. Oradan da hala edinmediyseniz edinebilirsiniz. Baskıları da bitmeden biliyorsun bitince bu matbaadan geldiyse gittiyse çok ara açılabiliyor. Dolayısıyla da hemen edinebilirsiniz ve kampı da dolu dizgin geçirebilirsiniz. Şimdi gençler ilk videomuzda dediğimiz gibi çarpanlar katlar ebob ekok. Şöyle bazı soruları üzerinden olayımızı halledelim. Şimdi geldik ilk sorumuza. Ne demiş? Çok spesifik ve LGS'de çıkması muhtemel soru tiplerinden biri aslında biliyorsun. Her soruda böyle çarşaf çarşaf olmuyor. Buna da bir bakalım. Şimdi alanı 180 metrekare olan, yani şu kardeşimizin alanı 180 metrekareymiş. Dikdörtgensel bir bölgenin kenar uzunlukları metre cinsinden tam sayıdır.
Yani öyle 3,5 5,5 falan düşünme diyor yani. Mevzu bu, tam sayı demesinin sebebi bu. Buna göre dikdörtgensel bölgenin kenar uzunlukları kaç farklı değer alabilir? Şimdi hemen düşünüyorum. Ya bana ne vermiş? Bana verdiği şey dikdörtgensel bölgenin alanı. Tamam mı? Şimdi ben bir dikdörtgenin alanını önce düşünüyorum. Ben dikdörtgenin alanını nasıl bulabiliyordum? Kısa kenarla uzunu çarparak bulabiliyorduk. O zaman dolayısıyla ne diyeceğim? Şöyle iki tane AB de diyebilirsiniz. İki tane değer açacağım kendime. Bunların çarpımı bana neyi vermeli? 180'i vermeli. O zaman kolları sıvıyor ve amele yöntemiyle başlıyoruz. Tek tek bunları bulmak zorundayız. Yani 1 kere 180, 2 kere 90, 3'e bölünür, 3 kere 60, 4'e bölünür mü? Son iki rakam 4'ün katıysa bölünür. 80 bölünüyor o zaman. 4 kere nedir? 45. 5'e zaten bölünür, sonu sıfırla bitiyor. Dolayısıyla 5 kere 36 mı yapıyor? 3 kere 5 15, 30, 36. 6'ya da bölünür. 2'ye 3'e diyorsan zaten 6'ya da bölündüğünü söylemen lazım. 6 kere 37 olmaz. 8 olur mu hocam acaba? Bir bakalım mı 8'e bölünür mü? Bölünmez. 9'a baktım. Rakamları toplamı 9'un katı. O zaman 9 da var. Maşallah. Patron çıldırmış ya. Alabildiğine değer var. 9 kere 20'yi de aldım. 10 zaten olur. 10 kere 18 diyebilirim. 11 olmaz ama 12'yi net alabilirim. 12 kere ne diyeceğim? 15 ve bakın burada ne zaman frene basıyorduk, artık duruyorduk. Bu iki çarpan birbirine çok yakınlaşınca diyorduk ki uyanıyorduk hemen mevzuya. Ya tamam artık daha fazla çarpan bulamayacağım. Bundan sonrası artık geriye saracak. Yani 15 diyeceğim. 15, 12'yi yazdık zaten. Tamam. Yani kısa kenarımızı uzun kenarımızı bu şekilde yazdık. Hatta şuna kısa buna uzun gibi de değer vermiş olabiliriz. Şimdi kenar uzunlukları kaç farklı değer aldı? Şuradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 farklı değerle doğru yanıtı A şıkkı diyebiliyoruz. Şimdi sevgili gençler hiç gazı kesmiyorsunuz. Eline kağıdını alıyorsun, kitabını eline alıyorsun ve şu taraftan ne geliyor? Sana çözmen gereken sıra sendeyi veriyorum. Yeni nesil soru bankası kısmından ki genelde ilk aşamada bu tarafı kullanacağız. Test 1 soru 1'e gidiyorsun. Sıra sende. Hemen pause yap, git çöz, geri gel. Çözdüysen ikinci sorumuzla devam edelim. Şimdi ikinci sorumuza bakalım. Bir torbada 72 kilogram şeker ve diğer torbada 60 kilogram tuz bulunuyormuş. Bu şeker ve tuz birbirine karıştırılmadan eşit kütleli poşetlere paylaştırılacakmış.
Buna göre poşetlerden her birinin kütlesi en fazla kaç kilogram olur? Şimdi bakın derdimiz ne? Bizim kocaman iki tane çuvalımız var. 72'ye 60 kilogram. Biz bunları küçük küçük şöyle poşetlere paylaştıracağız, tamam mı? Ve hepsi eşit kütleli olacak, tamam mı? Bunların hepsi eşit kütleli olacak. Yani bu poşetler demek ki hem 72'yi bölebilmeli. Yani o poşet mesela 1 kilogramlık olabilir. Yani hepsine sen şu an 1 1 1 yazabilirsin. Hem de 60'ı da bölebilmeli. Çünkü poşetlerimiz standart. Aynı. Hem 72'liği paylaştıracağız hem 60'lığı paylaştıracağız. O zaman şimdi ne düşünelim? Bir kere hani diyorsunuz ya hocam EBOB mu EKOK mu anlamıyorum. Al ben sana kilit kelimeyi veriyorum. Paylaştırma dendiği anda aklına ne gelecek? EBOB gelecek. Büyük sayıdan küçük sayı bulman gerekiyorsa aklına ne gelecek? EBOB gelecek. Dolayısıyla burada ben de 72 ve 60'ın neyini bulacağım? EBOB'unu bulacağım. En büyük ortak böleni. Yani yoksa 1 1 diyebilirsin poşetlere. Patron çıldırdı. Poşetler 2 ikili de olabilir. Çünkü 72'yi de 2'ye bölerim. 60'ı da 2'ye bölebilirim. Ama ben ne arıyorum? En fazlasını arıyorum. Yani hem 72 hem 60'ı bölen en kocaman sayıyı arıyorum. Bu yüzden en büyük ortak bölen lazım. 2 ile başladım. 36'ya 30. İkisinde de işime yaradı. Tikimi attım. EBOB'ta ikisini de bölene tikliyorduk. Bir daha 2, 18'e 15 tikimi attım. Bir daha 2 böldü ve bölemeyince aynen yazıyorduk. Bu 2'nin tiki yok. Tiksiz. Dolayısıyla sıradakine geçiyorum. İkileri sömürdük artık. 3'e geçtim. 9'u 3'e böldüm 3, 15'i 3'e böldüm 5. Hoppadanak buna da tikimizi patlattık ve bundan sonra da artık 3 ve 5 biliyorsunuz aralarında asal sayılar ortak böleni çıkmayacak. Devam etmek istersen şöyle yap. 3'ü böldüm 1. Zaten herhangi birinde 1 görünce de devam etmiyorduk. 5 3'e bölünmez, 5'te kalır. Dolayısıyla burada bırakabilirsiniz. EBOB'da herhangi birinde satırda, sütunda 1 görüyorsan bitir. Tamam, hiç öyle uğraşıp zaman harcama. Dolayısıyla şimdi yanına tik attıklarımızı da şöyle mesela bir çarpalım. EBOB'umuzu bulalım. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12. O zaman poşetlerin kütlesi neymiş? En fazla 12 kilogram olabilirmiş. Tamam. Mevzu bu. Poşet sayısı deseydi, al sana bonus geliyor şu an. Poşet sayısı deseydi 72'ye önce 12'ye bölecektim ve diyecektim ki oradan 6 poşete ihtiyacım var. Bir de 60'ı yani tuz kısmını da tuzları da 12 12 ayıracaktık. Oradan da 5 poşet, toplamda 11 poşete de ihtiyacım var diyebilirdim. Poşet sayısını sorsaydı diyorum. Şimdi aldım elime yine bizim tosuncuğu, şişko tosuncuğu aldım ve Test 2 soru 4'e gidebilirsiniz. Zaten çözemediğinizde merak etmeyin. Hop burada bak yazıyor. Birazcık şey olmuş ama sen orada gördün. Melih Hoca çözüyor video çözümlü şeklinde çözümlere de ulaşabiliyorsunuz. Hatta onu da söylemek istiyorum. Araya gelmişken bunun hani çözümlerine gidiyorsunuz ya. O çözümlerin gençler böyle dümdüz bir video sistemi değil. Orada ciddi bir yazılım var ve o yazılımda şunu yapabiliyorsunuz. Mesela sen çözdün. İstersen kitaptan çözdün mesela. Aç, orada cevaplarını oraya aktar. Ve böylece sistem sana yüzde kaç doğru yanlış yaptığını da gösteriyor. Yani genel başarı ortalamanızı da gösteriyor. Bunu da söylemiş olayım. Hani genelde bu kitabı çözenler arasında durumunuzu da bu şekilde görmüş olursunuz. Bence şahane bir yazılım da var. Dolayısıyla ona da üye olup direkt oradan da halledebilirsin. Bunlar ücretsiz zaten. Kare kod arkasında bu arada onu da söyleyeyim. Soran çok oluyor çünkü hocam bu kitabı nasıl çözümlerini izleyeceğiz? Bak şurada bir şurada kitabı alanlara özel kare kod var. Tamam mı? Daha doğrusu kod var. Yani kitabı aktive ederken sistemde, o yazılımda o kodu da kullanıyorsunuz. Ama hiç sıkıntı değil. Hocam ben bunları nereden bulacağım falan dertlenmene gerek yok. Şurada ilk kapak kısmında detaylı görselle anlattık. Tamam mı? Hiç sıkıntı yaşamayacaksınız kitabı aktive etme noktasında. Haydi o zaman 3. sorudayız. Traktör karşımıza geldi. Traktörün ön ve arka tekerleklerinin merkezleri yerden sırasıyla 50 ve 100 santimetre yükseklikteymiş ki şekilde de bak biri 50, biri 100 santim görüyoruz. Aslında bize neyi veriyor? Tekerleklerin yarı çapını veriyor. Bu da aklımızda olsun. Devam. Bu traktörle test sürüşü yapan Ali ön ve arka tekerlerin tam tur atarak bir mesafe kat ettiğini gözlemliyor. Test sürüşüne çıkmış ama ön ve arka tam tur. Mesela ön 10 tur attı, arkası 8 tur attı gibi. Tam tur attı ama. Ali'nin yaptığı test sürüşünde kat ettiği mesafe 300 metreden fazla olduğuna göre bu mesafe en az kaç metredir? Şimdi bu sorular için lütfen ayık olun, uyanık olun. Her zaman ne diyorum? Bir soruda birim varsa ilk daha hiçbir şeye bakmadan dikkat etmen gereken ilk şey dönüşüm var mı? Var. Ne diyor bak? 300 metreden fazla en az kaç metre şeklinde sana bir dönüşüm de sunuyoruz. Dolayısıyla dönüşümü unutma. Tamam. Santim verdik çünkü tekerlekler santim cinsinden. O zaman hadi gel yapalım. Öncelikle birinci tekerlekten başlıyorum. Neyi bulacağım? Çevresini, yani bir tur attığında ne kadar gidiyor? Bir tur attığında çevresi neydi formülümüz? 2 pi r. Ben buradan 2'yi biliyorum. Pi'yi zaten 3 demişiz. Yarı çapı da küçük için alırsak 50. 2 kere 3 6, 6 kere 50 300 santimetre. Hoppadanak onu metreye çevirdim. 3 metre cepte. İkinci tekerleğe kocamana gidiyorum. Tamam mı? Arka tekerlek. Dolayısıyla bunun da yine çevresini 2 pi r'den bulabilirim.
2 çarpı 3 çarpı 100 yapacağım. Buradan da 600 santimetre ve dolayısıyla 6 metreyi elde edeceğim. Şimdi bir tekerlek bir tam turunda yuh 3 metre gidiyormuş. Bu devasa bir traktör. Diğeri de 6 metre gidiyormuş, tamam mı? Şimdi bir tam turunda gittiği, kat ettiği mesafe gibi düşünün. Dolayısıyla neyi düşüneceğim? Ya bunların ortak bir katını bulmam lazım. Eşit mesafe aldığımız için. O zaman bak tur sayısı farklı olabilir. Hani arka tekerlek 6 metre gidiyor bir tam turda ama burada kargaşa olabilir. Dur şimdi orayı bir halledeyim. Gençler arka tekerlek daha büyük olduğu için bir tam turunu dönmesi haliyle daha uzun bir mesafeye kat etmiş olmuş olacak. Yani mesela sen 6 metre gittiğinde arka tekerlek bir tur atacak. Bir tur dönecek çünkü kocaman, devasa. Ama ön tekerlek iki kere tam tur yapmış olacak mesela. Tamam mı? Dolayısıyla burada hani aklınızda bir şüphe uyanmasın. Soruda hani mantıksızlık noktasında bir sıkıntı yok. Onu söylemiş olalım. Küçük olan tekerlek haliyle daha çok tur atar. Şimdi iyi de netice olarak da traktör bir yerden bir yere giderken de ortak bir mesafe kat ediyor, değil mi? Kaç o? Biri 3 3 3 3 gidiyor. Biri 6 6 6 gidiyor. Nerede kavuşurlar? Şimdi bunun için ne yapacağız? Kavuşma dedim. K harfinden ekok. Dolayısıyla bunların neyini bulacaksın? Ekokunu. Ama dikkat edersen algoritma algoritma uğraşmayacağım. Çünkü bunlar birbirinin katı. Birbirinin katı olan sayılarda ekok neydi? Büyük olan sayıydı. Yani 6 metreydi. Dolayısıyla bu kardeşimiz Ali 6 metre gitmiş olabilir. 12 gitmiş olabilir. 18, 24, 30, 36. 6'nın katlarını gidecek. Ama diyor ki 300 metreden fazla gitsin istiyoruz. O zaman biz bu 6'yı tekmeleyelim şöyle katlaya katlaya katlaya. Bir kere 300'e götürebiliriz, değil mi? Çok net. 300 metre gitmiş olabilir ama 300 cevap olamaz. Çünkü 300'den fazla diyor. O zaman bir kere daha katlarsam bunu, yani şöyle düşünün. 50 katını aldım. 6 kere 5 30 biliyorsun. 50 katını aldım da 300 ama ben 51 kata gideceğim. Çünkü 300'den fazla olmam lazım. Dolayısıyla 306, yani bir 6 metre daha ekleyince 306. Bu sebeple de sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği diyoruz. Peki mevzuyu anladık. Şimdi daha güzel sorusunu test 3 soru 4'te görebilirsiniz. Nereden? Bak yeni nesil soru bankası diyorsam şu tarafı, mavi tarafı açıyoruz, tamam mı? Ki genelde de kampta bu taraftan gideceğim. Öncelikle EFSO'dan da sorular çözeceğim. Onların da mevzusunu, durumunu görmüş olacaksınız. O zaman sıradaki dördüncü sorumuz gelsin. Şimdi bir bahçenin kenar uzunlukları metre cinsinden, aha aralarında asalmış.
Bahçenin kenar uzunlukları metresinden aralarında asal dikdörtgen şeklindeymiş. Yani bir dikdörtgen şeklimiz var. Hemen üstün çizim yeteneğimle, biliyorsunuz ben resimden muhteşem bir gençlik geçirdim, <laughs> öğrencilik. Ve bu arkadaşımızın neymiş? Çevresi 30 metreymiş. Çevrede eşittir 30 metre. Ve neymiş? Bak, kenar uzunlukları aralarında asal. Şimdi gençler, bir kere kısa ve uzun kenardır benim derdim. Ve ben buraya gitmem lazım. Yani kısa ve uzununla ilgili bir şeyler bilmem lazım. Yani şimdi çevreyi biliyorsanız çevrenin formülü neydi? 2 tane kısa artı uzundu. Sana bunu 30 olarak vermiş. Dolayısıyla şöyle 2'ye böldüğünde kısa artı uzun için 15 olması gerektiğini söyleyebiliyorum hemen. Şimdi gel yapalım. İki sayıyı toplayacağım. Cevap 15 çıkacak. Başla. 1'e 14 diyebilirsin. 2'ye 13. 3'e 12. Merak etme, sana burada küçük sayılar verilir zaten. Bunu deneyebilmen için. 4'e 11, 5'e 10, 6'ya 9, 7'ye 8 bitti. Çünkü kısa ve uzun. Neticede 9'a 8'e 7 diyemem yani. Çünkü kısa olan kısa kalacak. Küçüksün sen, küçüklüğünü bil diyeceğiz, tamam mı? Şimdi gelelim aralarında asal neydi? Aralarında asal demek ortak bölen yok demek. Ne diyorduk hatta onu konu anlatımında? Ortak bölen yoksa aralarında asaldır. Aralarında asal değilse ortak bölen vardır. Ters düşünüyorduk yani. O zaman aralarında asalsa ortak bölen olmayacak. Şimdi bakıyorum. Bir kere 7 ve 8 zaten ardışık sayılar aralarında asaldır. O yüzden alabilirim. 6, 9 3'e bölünür. Geç. 3'e bir tane bölünen bulsan yeter. İkisini de bölecek. 5 ve 10 geç. 5'e bölünür. 4, 11 aralarında asaldır. 3, 12 3'e bölünür geç. 2, 13 aralarında asaldır ve özel bilgi 1 ile tüm sayılar aralarında asaldı. Bunu da hatırlatmış oldum. Şimdi ne diyor? Bu bahçenin metrekare cinsinden alanı aşağıdakilerin hangisi olabilir? Şimdi ben 1'e 14 alırsam kenar uzunluklarımı 1 çarpı 14'ten alan 14 olabilir. Diğerlerini de bulalım. 2 ve 13 alırsam 2 kere 13'ten 26 olabilir. Şıklarda yok zaten. 4 11'den 44 olabilir alanınız ya da 7 kere 8'den alanınız 56 olabilir. Mesela kaç farklı değer alabilir şeklinde de sorulabiliyor. O zaman da ne diyeceksin? İşte 4 farklı değer alabilir diyeceğiz. Aralarında asallık olduğu için. O zaman bu soruyu da tokatladık hocam. Bizi nereye gönderiyorsun? Seni test 5 soru 1'e gönderiyorum. Yine yeni nesil soru bankası kısmından.
Şimdi geldik 5. sorumuza ve EFSO'yla karşı karşıya. Sizi EFSO'yla tanıştırayım. Bu sorumuz EFSO kısmında. Tamam mı? Ve direkt de aldım. Hani soruların nasıl olduğunu da görmeniz için. EFSO kısmında daha sizi düşündürmeye yönelik, daha böyle hani hocam ben mavi kitap tarafında zirveye çıktım ama zirvede yerimi sağlamlaştırmak istiyorum diyenler bu tarz sorularla karşılaşacak. Şimdi izle. Tam bir LGS kıvamında soru. Hani 15 netleri geçtim hocam. 13'ü 15'i geçtim. Oralarda kalan soruları nasıl yapacağım? İşte o sorular bunlar. Tamam mı? Yani şöyle söyleyelim. Bu taraf seni sıfırdan 14-15 netlere götürecek. Çevirdin. Bu tarafta seni 15'ten 20'ye taşıyacak. Öyle değerlendirebilirsiniz. Bir ve kendisinden başka böleni olmayan birden büyük doğal sayılar asal sayı denir. Sen asal sayıyı biliyorsun zaten. Şimdi şekildeki boş kutulara aşağıdaki kurallara göre bilye koyulacakmış. Numarası asallara 5 tane, bir tane asal çarpan varsa 6, 2 tane varsa 7. Hiçbir kuralı sağlamıyorsa da patron çıldırdı. 10'ar tane bilye koyacağız. Uygun şartı sağlaması durumunda da yalnız kutuya birden çok kez bilye de koyabilirsiniz diyoruz, tamam mı? Sakin olun, birden 100'e kadar hepsini yapmayacağız. İlk 10 kutudaki bilye ile son 10 kutudakinin kaç fazla arasındaki farkını sormuş. Hemen kolaydan başlayacağız. Tabii ki de birden başlıyorum. Yani birinci kutu, ikinci kutu, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Şimdi bunlara bilyelerimizi atalım. Bir kere asal sayı olanlara 5 tane. 2 asal sayıdır, 5 tane koyacağım. Ama aynı zamanda asal sayıların bir tane asal çarpanı vardır. O da kendisi zaten. Dolayısıyla onlara aynı zamanda 5'in yanına bir de 6 tane daha vereceğiz. 3 aynı şekilde 5 ve 6 alacak. 5 de asal sayı. 5 ve 6, 7 asal sayı, 5 ve 6 alacak. Onun dışında 4 için ne diyebiliriz? Bir tane asal çarpanı var. Yani malzemesi. 4 nedir? 2 üstü 2, yani 2'den türer. 2 kere 2'dir. O zaman bir tane asal çarpanı var. Bir tane varsa da buraya 6 tane bilye vereceğim. 6'ya bakıyorum. 6'nın 2 tane var bak. 2 ve 3 malzemeleri 2 ve 3. O yüzden sana 7 tane veriyoruz kardeşim. 8'in bir tane var. 2 kere 2 kere 2. Algoritma yaparak bulabilirsiniz. Dolayısıyla 7 tane veriyoruz. 9'un da bir tane var. Pardon 7 tane olur mu oğlum? Niye uyarmıyorsunuz? 8'de bir tane malzeme var. O yüzden 6 tane veriyoruz. 9'da da bir tane malzeme var. O yüzden 6 tane veriyoruz. Onun dışında 10'da 2 tane var. 2 ve 5. Dolayısıyla 2 tane olduğu için buna 7 tane veriyoruz bilyemizi. Bir hiçbir kurala uymuyor. Dolayısıyla patronu orada çıldırdı. 10 tane veriyoruz bu kardeşimize. Şimdi Bundan sonra son 10 kutuya gelelim. Onu da şurada aşağı tarafta yapalım. Son 10 kutumuz 100'den başlayalım. 100, 99, 98, 97, 96, 95, 94 ve 93, 92, 91, 4, 8, 9, 10 tane kutumu yazdım. Hemen başlıyorum. 100'ün malzemeleri 2 tanedir. 2 ve 5. Dolayısıyla 7 tane. 99'u 3'e böl 33, 3'e böl 11. Ondan sonra bir de 11 var. Yani 2 tane malzemesi var. 7 tane. 98 yine asal çarpanlarına bak. Nasıl yapacaksın? Algoritmaya çaktın çizgini, 2'ye böldün 49, sonra da 7 7 oluyor ya. İşte 7 var 2 var malzemelerinde. O zaman 98'e de diyoruz ki sana da 7 tane bilye verdim. 97 nedir 97? Asal sayıdır ya. 97 yapacak bir şey yok. Asal. Asal olduğu için 5 tane ama asal neydi? Kendi bir tane asal çarpanı var. Zaten bir tane asal çarpanı olan sayılar nedir? Ya asal sayıdır ya da asalın kuvvetidir. Tamam mı? Asalın kuvveti, ikinci, üçüncü kuvveti gibi düşünebilirsiniz. Şimdi 97'ye de o zaman ekstradan 6 tane daha veriyorum. Bir tane asal çarpanı olduğu için. 96'ya geldim. 2 tane var. Yine 96'yı yap algoritmanı. 2'ye böldün 48, 2, 24, 12, 6. En son 3'ü de gördük bakın. Dolayısıyla 2 tane malzemesi var. O yüzden de 7 tane verdim. 95'in de yine 2 tane var. Kim var hocam? 95'i böldün 5'e 1, 9, bir de 19 kendisi. Dolayısıyla 7 tane var. Hemen 94'ü yapalım. 94'ü 2'ye böldüm. 47 mi? 47'de de bir tane zaten asal olduğu için kendisi var. Dolayısıyla da burada da 2 tane malzeme çıktı. 2 ve 47. Dolayısıyla ona da 7 tane verdim. 93'te de 3 var. 31 var. 2 tane malzeme. Yani 7 tane verdim. 92'de ne var? 2'ye böldünüz 46, 2'ye böldün 23, bir de 23 var. Yani 2 ve 23. 2 tane malzeme var. 7 verdim. 91, 7 kere 13, 2 malzeme var. Ona da 7 verdim. Şimdi gelelim aradaki farka. Ne yapacağım? Toplama yapmam lazım. Bu kardeşlerimizin toplamı kaç? Hemen toplayalım. Bir kere bir sürü 7 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane 7 var. 63. Şuradan da 11 alacağız. Toparlayınca 74 mü çıkıyor? Bir eksiklik yapmış olmayalım. Tamamdır, orası 74. Diğer tarafı toplayacağım şimdi. 10, 15, 20, 25, 30'u aldım. Şuradan 18, 48 aldım. 48'deyim, unutturmayın bana. Yaşlıyım ben, unuturum. 48 aldım. 7 ile 6'yı topladığımda 13. Bir 13 daha 26. Dolayısıyla üstüne eklediğimde şurası 14, burası da 6, 74 mü?
74, 74 ama almadığımız şurada ne var? 2 tane de 12'miz var. 6, 6, 12. Dolayısıyla 86 geldi. Tamam. Hepsini toparladım. O zaman yapıştır hocam. 86'dan 74'ü çıkarttım. Aradaki farkı 12 olarak buldum. İşte EFSO dediğim gibi bak. 13-14 netlere geldin. Seni 20'ye çıkartacak soruların olduğu taraftır. Ki onlara da ihtiyacınız var. Bunun gibi sorular ve bundan daha basit düzeyde sorularda da göreceksiniz EFSO'da. Yani çözülmesi imkansız sorular değil. Merak etmeyin. Bu en zorlarından biriydi. Çünkü videonun son sorusuydu. O yüzden de şöyle dumping yapalım dedim. Evet sevgili LGS canavarları, Efsane Kasım kampının birinci dersinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dolayısıyla iki haberim var. Biri iyi, biri kötü. İyi haber, bundan bir tane daha var. Kötü haber ise ders bitti. O zaman ödevlerini unutmuyorsun ve ne diyoruz? Bir sonraki videoda yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.